Efendim, bundan sonra meraklanmayın siz. Ben taksiyle gidip gelirim.
Evden dışarı çıkmak istedim. Bu servis olayını ben de sevmiyorum.
Peki.
Madhu, teşekkür ederim. Bibi'ye yaptıkların için gerçekten teşekkür ederim.
Rica ederim efendim. Size bir sır vereyim mi? Çocukluğumdan beri iyi huyluyumdur. Okulda arkadaşlarıma kopya verirdim ben hep. Sonra da müdür beni yakalardı ama o kadar dürüstüm ki beni bırakırdı. Bütün kopya verdiğim çocuklar da bana hep yiyecek getirirdi. Bu ne demek biliyor musunuz? Hep minnettar olmalıyız efendim. Yani ay sonunda bana ikramda bulunun, olur mu?
Bu esprinin anlamı mıydı? Neyse, sana bir konuda hayranlık duydum. Bugün 30 kat çıktın. Bunu takdir ettim.
Merdivenleri diyorsunuz. Ben de onu düşünüyordum. Hadi ben 20 yaşındayım. Gücüm yerinde. Peki siz bu yaşta nasıl bu kadar fitsiniz? Benimle koşuyorsun.
Sen kendi işine bak. Tamam mı?
Efendim şimdi ne yaptım ben? Efendim ben ne yanlış yaptım? Lütfen söyleyin. Ne yanlışım var söyleyin bana. Yarın düzeltirim.
Madhu? Bu son model bir araba. Onu eve kim bıraktı ki?
Bu çok tuhaf. Ne yaptım ben şimdi? Tamam. Bana söylediğinde özür dilerim. Neyse zaten bu adam biraz deli galiba. Evet, bence deli. İnanamıyorum, şuna bak. Mutluydu, bana teşekkür ediyordu. Sonra payladı ve öfke içinde buradan ayrıldı.
Bu hanımefendi ne tür bir iş yapıyor? Normal arabalarla gidip gelemiyor. Lüks bir arabayla eve bırakılıyor. Bunu öğrenmem gerek. Kimin için çalışıyor? Onu eve bırakan adam kim? Bunu öğrenmem gerekiyor.
Saat 8 olmuş Allah'ım Madhu sen. Beni azarlama. Benim hatam değil bu. Tembellik ettin, geç kalan sensin. Tanrı sana daha ne yapsın? Önce kahvaltı hazırlamam ve akşam için sebze doğramam gerekiyor. Yani ondan önce işte olamazsın. Ah Tanrım, kovulacağım. Ne yapacağım ben şimdi? İlk günden kovulacağım. Kahvaltı için ne yapsam acaba?
Gözleme.
Ne?
Turşu ya da yoğurt.
Turşu.
Otur otur. Hadi. Al. İşte turşun. Hadi bakalım. Hadi hepsini ye. Söylesene bana Madhu. Yemekten sonra ne içeceksin? Süt ya da meyve suyu. İkisi de burada.
Su.
Onu iç zaten Madhu, suyumuz bol. Sonra meyve suyu mu? Yoksa süt mü istersin? Biliyorsun, bizimle kalıyorsun. Kurallara uymalısın değil mi? Hadi ye ye. Canım, sana bir sorum var. Ben senden avans isteyince kötü hissettin mi?
Hayır, hayır. Hiç de değil.
Bu evin durumunu çok iyi biliyorsun. Az kazanıyoruz, çok harcıyoruz. Sonra herkese el açıyoruz. Ne bakıyorsun bana? Hadi bitir. Söylesene, nerede çalışıyorsun sen? Su?
<laughs> Bandra'da.
Bandra mı? Orası çok büyük. Ünlü insanlar orada yaşıyor. Çoğu film yıldızı. Şahrukh Khan, Salman Han. Hatta Abhay Kapur bile orada. Hadi biraz bana patronundan bahset. Hadi anlatsana. Nasıl biri patronu? Kaba bir adam mı? Yani sen ondan avans isteyince sana sinirlendi mi?
Hayır. Hayır, patronum yaşlı bir kadın. Çok da iyi biri. Avans vermeyi de kabul etti, biliyor musun?
Öyle mi? Aa, öyleyse sorun var demektir. Cep telefonunu sattığın için patronun sana kızmayacak mı Madhu?
Ben ona söyledim zaten. Bana avans verdiğinde yeni bir telefon alacağım. Evet, öyle yapacağım ben. Yenge, ben şimdi geç kalıyorum, o yüzden benim gitmem gerek.
Şunu bitir hadi.
Aç değilim, gidiyorum.
Madhu ama... Bir şey söylemedi. Annem derdi ki... Bir yalancı yaşlı bir insanın yürümesi gibi konuşur. Yavaş yavaş. Titrek ve zayıf. Tıpkı Madhu'nun benimle konuştuğu gibi.
Yani demek ki bir şeyler kesinlikle ters. Bunun ne olduğunu bulmam gerekiyor.